Şimdi burada tüp gazla çalışan bir ocağımız var. Bu ocağı doğalgaza çevireceğiz. Şuradaki tesisata bağlanıp ondan sonra e, İlktaş gazın da açılışını yapacak. Yeni montajı yapacak. Ben tarifini yapacağım. Şimdi ocağın memelerini sökmemiz gerekiyor. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Memeler değişecek. Ve ocak doğalgaza dönmüş olacak. İlk önce şunların üzerindeki şu parçaları yukarı çekerek alıyoruz. Temizlik yaptığımız zaman gibi. Bunları da bunu alırsak rahat çalışırız. Oradan düşer. Şöyle koy. Şimdi şu alüminyum parçalar aşağı gövdesiyle birlikte bunlara bek takımı denir. Bek denir bunlara. Bunların içinde memeler var. Bu memeleri söküp değiştirdiğimiz zaman e, ocak doğalgaza dönmüş olacak. Biz bu somunları anahtarla söktük. Anahtar nerede? Aha, anahtarını hangi anahtarla söktük? altı mıydı o? yedi mi?
Yedi.
Bakalım. Şimdi elimizde lokma olsaydı lokmayla sökecektik. Fakat yedi anahtarı lokma gibi kullanıp şöyle yukarıdan diklemesine şöyle tutup çevirdik. Ahan üzerine de şuraya da tutar mısın şunu? Tornavidayı nasıl takıp göster şöyle bir üzerine.
Girmiyor. Penseyle girmiyor.
Fark etmez, şunu tak. Bunu tak. Şu şekilde bunu tak. Şu parçayı, herhangi bir parça, bir tornavida, şöyle bir parça, bunu bu üzerine koyup şöyle çevirdiğiniz zaman bu lokma gibi çalışır. Bu şekilde memeleri söktük. Şimdi yenilerini aldık. Yenilerini zaten burada bakın üzerinde doğalgaz e, yazıyor. Enjektörleri diyor. Markalara aldanmayın. E, diş genişliği, diş büyüklüğü. Buradaki markalar sizi aldatmasın. Bunların diş genişliği ve e, vidanın genişliği ve dişlerin ölçüsü birbirini tuttuktan sonra sorun yok. dört tane takım olarak satılmış. Bunlar e, yüz otuz dört, yüz altı, doksan. Bu ölçüler memelerin delik genişliğini gösterir. Bakın buradaki yüz otuz dört en geniş delikli olan, ortasındaki delik en genişi. doksan ise en dar delikli olan. O yüzden burada e, yüz otuz dördü buraya takacağız. doksanları şu iki tane orta beke takacağız. Burada zaten bek büyüklerinden belli. Bakın bu da en küçük bek. doksanı da buraya takacağız. Şimdi sökelim onları.
Numaralarına göre koyuyorsun değil mi yerlerine?
Evet evet.
O kaç? doksan mı o da?
doksan.
yüz otuz dördü buraya koydun.
Öyle yaptım.
Tamam.
Zaten boylarından belli.
Şimdi geniş olanları elinle buraya takabiliyorsan tak. Dar olanlara şeyle, e, karga burnuyla, cımbızla ne varsa oraya girebilecek.
Karga
Bakın bunu takma şekli sökme şekliyle aynıdır. Biz sökme şeklini göstermedik. Video kısa olacak. Bu şekilde takıyoruz. Ama takması da sökmesi de aynı. Şimdi bizim taktığımız şekilde siz sökeceksiniz. Çok aşırı sıkma. Dişleri pat çok e, o zamanla yıllar içinde kaynamış, o yüzden sıcak pişe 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 pişe.
Çok sıkıydı ama sökerken çok sıkıydı.
Sen sık da çok aşırı sıkma yani.
Tamam, normal yaptım.
Araba parçası gibi değil. Sıkı olsun tabii ki. Yanlardan sızma yapmasın.
Tamam.
Evet, şimdi bunlar.
Takamayacağım elimde.
Yok, onlar biraz zor. El girmez oraya. Bir diş iki diş karga burnuyla çevirebilirsen diş atlatmadan taktığına emin ol. Rahat dönüyorsa diş atlatmamışsın demektir. Eğer rahat dönmüyorsa diş atlatmış demektir. Söküp tekrar takacaksın. Yoksa diş yuvasını bozarsın.
Çok küçük.
Rahat mı gidiyor?
Rahat.
Rahat dönüyor değil mi? Tamam.
Yok. Rahat.
Eğer yedi lokmanız varsa tornavida şeklinde lokmalar oluyor. Onlar daha rahat girer yuvasına oraya. Özellikle buna normal lokma da olmuyor. Tornavida lokmaları var. Onlar çok daha sorunsuz olur. Tabii şimdi bir de minik küçük lokma takımları var. Ondan varsa o da olur. Şimdi ben bu bir tanenin çekimini göstereceğim. Ondan sonra diğerlerini videoya koymayacağım. Çünkü hepsi aynı. Videoyu uzatmaya gerek yok.
O deminki parça daha küçük. Onda daha rahat çalışırsın. Benim elimde bir parça vardı ya.
Hangi parça?
Gaz dedantör sökme parçası.
Bu daha rahat oluyor ama.
Bu da dedantör sökme parçası. İyice sıktın mı? Tamam. Diğer iki taneyi de aynı şekilde yapacağız. Şimdi dört tanesini de taktı yeğenim. Çok aşırı sıkmıyorsunuz. Birazcık bu memeyi birazcık yerine oturduğunu hissettiğiniz zaman hafiften şöyle bir yoklar bırakırsınız, o kadar. Şimdi şu üst parçaların hepsini takalım. Bunları takarken de kolaylık olsun. Zaten biliyorsunuz şuradaki deliği şuraya denk getiriyoruz. Ateşleme yerlerine göre bunu oturtuyoruz. Heh. Şimdi ocağın şu arkasındaki bağlantıyı yapayım. Burada da bakın burası e, tüp hortumuna göre burada. Bu tüp hortumuna göre olduğu için e, ya bu hortumu buraya direkt takacağız şu parçayı söküp, ki o zaman hortumun dimdik arkaya doğru gitmesi lazım. Buna buradan eğim veremeyiz. O yüzden L şeklinde aynı bu dişten olan, bu tarafı da bu dişten, bu tarafı da bu dişten olan, yani bir, bir tarafı dişi bir tarafı erkek olan aynı dişte rekor takacağız buraya. Yenisi bu olarak aldık. Şu şekilde bu buraya takılacak. Bu tarafı da ocağa takılacak. Bunun altına şöyle bir yükseltici koyuyorum. Bu rekor dönerken şu, şu uç kısmı şu aşağıya çarpmasın. Şimdi şu arka tarafı tutmam lazım. Bana bir tane daha kurbağacık. Şimdi şu dibi dönüyor. Burası dönmesin diye bir kurbağacık daha aldım. Bu kurbağacığın yönünü bu tarafa doğru yaptım. Sapın yönünü. Bunu da bu tarafa doğru takıyorum. Şimdi ikisini de ters yönde açıyorum. Evet, bu teflon üzerinde dursun mu? Durmasın. Bayatlamış. Bunu değiştireceğiz. Yalnız bu özel bir teflondur. Doğalgaz teflonu. Bakın yeni bir tane sıfır doğalgaz teflonu aldım. Üzerinde yazıyor doğalgaz teflonu diye. Zaten bunların rengi sarı oluyor. Çok da az bir teflon koymuşlar. Şu kadarcık bir teflon sarmışlar.
Şimdi şunu biraz daha yükselt Ahan. Bu teflonun yönü, bakın sardığım yön soldan sağa doğru. Çünkü e, rekoru sıkarken de soldan sağa doğru sıkacağım. Eğer ters yönde teflon takarsam e, bu sefer teflonu sök söker. Rekor sıkıştıkça teflonu söker. Teflonu esneterek takıyoruz. Dişleri iyicene sarması gerekiyor. Bakın burada şu dişlerin içine girecek böyle. Şimdi şunu çıkartayım. Tutuyor musun Ahan? Altına biraz daha yükseklik koyayım mı ben şuradan? Şunları koyayım. Hem kamerayı tutuyorsun hem bunu sana işinde, senin işin de zor yani. Evet, bu dişleri dolduracak kadar bunu saracağız. Evet. Şimdi bunu şöyle bitirelim. Şöyle en dipte. Uç kısımda değil, en dipte bitiriyoruz. Ve şu rekoru kurbağacı biraz daha bollaştıralım ayarını. Sökülmesi, yerinden çıkması kolay olsun.
Tamam. Şimdi bu dibi yine oynuyor. Bunu iyice ne var gücümle sıkacağım. Bunu, bu iki rekor birbirini sıktıkça şuna da kenetlenmesi lazım. Demin daha yumuşak dönüyordu. Eğer yumuşak dönmeye devam eder sonrası onun çözümünü bulmak gerekecek başka türlü. Tamam. Şimdi daha sık oldu. Birazcık daha sıkmam gerekiyor. İyice de sıkıyorum tekrar. Şimdi bir kere daha kontrol ediyorum. Bakın sabitlendi. Şimdi hiç oynamıyor, gördünüz mü? Olması gereken buydu. Tamam. Rekorun bu tarafına saralım şimdi teflonu. Aynı şekilde bakın bunu şöyle somun sıkıyormuş gibi somunu hangi tarafa sıkıyorsak teflonu o yöne doğru takıyoruz. Teflonu esnete esnete yapıyoruz. Kimi usta bunu böyle iplik gibi yapar, sarar. Öyle de kaçırmaz. Böyle de kaçırmaz. Önemli olan kat sayısını dengeli yapmak. Yani teflonun kalınlığını iyi ayarlamak. Şimdi şurada dişler gittikçe daha kalın gözükmeye başladı. <clears throat> Evet, bu kadar yeterli. Kopartıyorum.
Şimdi yönünü şu boruya doğru yanaştıralım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun içinde contası var, şurada gözüküyor. Ama biz yine de teflon sardık. Evet, rekorun dibi de oynamıyor. Bu da iyicene sıkı sıkı yerine geçti. İyicene sıkıştı. Şimdi köpük testi yapacağız. O süngeri köpüklendirelim, sabunlandıralım.
Var zaten.
Hı? Tamam, ben sıkma köpüğünü. Hı. Gaz açık mı? Dışarıdan, dairenin dışından gaz açık mı?
Açık.
Tamam. <clears throat> Buradan da vanayı açalım. Şuradan düğmeleri kapat.
Çakmak getireyim mi?
Çakmakla kaçır test, tövbe yarabbim. Evet, şimdi gazı açtık. Buradan
Bence yok, kaçırıyorum. Ses geliyor.
evet, gaz sesi aldık. Şu rekorun zaten eğri takıldığını hissettim ben. Şimdi bunu elimle bir kere denedim. Sanki diş atladı gibi geldi. Tekrar söktüm. O yüzden bakın şimdi burası hafif beyaz oldu. Parlak oldu. Metal rengi. Burada doğru diş tutturduğuna emin olacaksın. O yüzden şu boru dümdüz duracak. Bakın boruyu şöyle durursa diş atlar. Şu rekorun düzlüğünde olacak bu boru. Ve düzgün bir şekilde bunu sıkacak. Şimdi rekorun şu taraf tutmaya başladı. İyicene sıktım. Şimdi bakalım, test yapacağız. Üzerine sabunlu su döküp şuradan gazı açıyorum. Vanadan. Vanayı göstereyim. Şu vanadan açtık.
Bakın bunda sadece sabunlu suyla test yapacaksınız. Başka türlü sakın yani tehlikeli şeylerle denemeyin. İyicene emin olana kadar bunu böyle bakın hiç kaçırmadığını. Evet, tamamdır. Kesinlikle kaçırma yok. Şimdi bir de koku olarak da bu doğal gazların içine özel koku koyuyorlar. Aslında kendisi kokmaz. O koku da kaçak varsa anlaşılsın diye. Koku testinden de geçti. Şimdi ocağı yerine alıp bir çalıştıralım. Eğer gaz yığılmasından şüphe ederseniz, mesela rekor takarken bir miktar diyelim ki gaz kaçırdı, tam sıkmamışsınız. Birden böyle deneme yaparken hor diye yüzünüze gözünüze gelmesin diye gazı böyle dağıtabilirsiniz evin içine. Çok daha mesela aşırı fazla gaz kaçağı varsa, saatlerce kaçak olmuşsa o zaman da yerleri süpürgeyle yerleri süpüreceksiniz. Ee, iki taraftan pencereyi açıp şimdi testimizi yapalım. Lambayı kapattım. Ateş daha rahat gözüksün diye. Şu manyetoyu taktık. Evet, ocak yanıyor. Zaten. E, zaten bir tanesi yandı mı hepsi yanıyor demektir. Evet. Bu da ikincisi. Hı. Tamam, yanıyor. Şimdi ocak tamamen doğalgaza döndü. Eski e, tüp gaz memelerini atmıyoruz. Bu ocağın arka rekoru e, hortuma takılan şekilde. Bunu da aynı şekilde buraya koyup koli bantıyla sarıyoruz. Üzerine de diyoruz ki e, tüp gazla çalışma takım seti. Ve o şekilde saklıyoruz. İsterseniz tabii ki. Aydın Artır'da faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.